Yıllar yıllar önceydi. Mustafa Yiğit Sevi <coughs> Mustafa Rapix on beş adlı bir kullanıcı Discord'da kayıt oldu. Yüzlerce sunucuya giriş yaptı. Bu sunucularda gezdi, tozdu, eğlendi. Çok fazla vaktini geçirdi bu sunucularla. Fakat eğlenirken atladığı bir şey vardı. Sunucuların kurallarını ihlal etti ve usulsüz davrandı. Yöneticilerin ona karşı çıkmasıyla ortamı kaosa verdi. Etrafı yaktı. Yöneticiler ile hararetli çarpışmalar yaşadı. Sunuculardan gereksiz yere yasaklandığını düşünen Mustafa Rapix on beş en kötü yönetim kadrosunu kurdu. İşte sizin için o yönetim kadrosunu derledim. Bakalım neden ban yemiş? Haklı mı, haksız mı? B Y M M T R'nin isteğiyle Alien sunucusuna giren Mustafa Rapix on beş sunucuyu hafif bir şekilde trolledi ve banı yedi. Neden ban yediği bilinmiyor. Hydra Viper'i trolleyen Mustafa Rapix on beş Morfose ile çarpışmaya girdi ve Morfose'den ağır hakaretler işitti. Mustafa Rapix Morfose özür dilerini iletse de Morfose affetmedi. Mustafa'ya kötü sözleri söyledi. Günümüzde Mustafa Rapix Morfose'nin sunucusunda banlanmamış olsa da bir daha yazmamak iste- üzerine yemin etti. Riox sunucusunda moderatör olarak görev yapan Rapix mutluydu. Moderatörlük ile geçimini sağlıyor ve kedilerine mamalarını alabiliyordu. Her şey onun için çok güzel ilerlerken Riox ile arası kötüleşmeye başladı. Kedilere kötü yaklaşımından, moderatörlük görüşmelerine geç kalmasından ve en önemlisi sunucuyu trollemesinden sunucudan yasaklanmanın temellerini attı. İnanmayacaklar için işte çarpıcı görüntüler.
Bak
<laughs> Ne yazdı? <laughs> Ne yazdı? Gençliğin ilk baş serverinde çok uzun zamanlar geçirdi Rapix. Sunucudaki animeciler ile çok iyi anlaşıyordu. Hayat güzel ilerliyordu fakat yönetim kadrosu çok sıkıydı. Chat'te troll olarak gezen Mustafa Rapix ve B M M T R modların gözüne çarptı. Ve şikayet olmamasına rağmen moderatörler bu trolleri sonsuza kadar banladı.
Trend Kafa serverında B M M T'nin zorlaması ile girdi yavru Rapix. Olacaklardan habersizdi. Mutlu mutlu chat'e birkaç yazı paylaştı ve banlandı. Bu onu çok sinirlendirdi. Hiçbir şey yapmamıştı oysa ki. Tabii ki isminin kedi emmek olması ve chat'e bir kedinin ayağını koklayanlar burada mı yazması dışında. Sadece kediler hakkındaki fantezilerini belirtiyordu. Çok bir şey söylemiyordu. En fazla tatlı bir kedinin göbeğine bıçak... <coughs> Evet, söylüyormuş sanırım. Çok kez uyarılmasına rağmen dinlemedi ve mutelendi. En son dayanamayıp kendi sunucudan ayrıldı. Evet, bu sunucudan ban yedi. Hem de sonsuza kadar. Fakat banlanma sebebi bir tane değil. Hayır, iki tane de değil. <laughs> Yanlış bildin. on tane veya yüz tane de değil. Daha fazla. Tüm yaptığı yanlışların işte bu listede. Bakalım neden banlandı bu serverden minik Rapix? Hak etti mi? Bakalım hak etmiş mi? İşte banlanma listesi.